Müslümanlar dünyanın dört bir yanında neredeyse yüz yıldır baskı altında acımasızca eziliyor. İç çatışmalar, terör devam ediyor. Masum çocuklar, kadınlar, yaşlılar öldürülüyor. Bu görüntülerin bir daha yaşanmaması, fitnelerin son bulması ve akan kanın durması için ise tek çözüm vardır. Hiç gecikme olmaksızın Türk İslam Birliği hemen oluşturulmalıdır. Türk İslam Birliği tüm dünyaya barış getirecektir. Türk İslam Birliği'nin getireceği güçlü dayanışma ve beraberlik anlayışı tüm dünya milletlerinin dostça ve kardeşçe yaşayabileceği örnek bir model oluşturacaktır. Bu yüzden böyle bir birliğe Türk ve İslam aleminin olduğu kadar tüm dünya ülkelerinin de ihtiyacı vardır. Türk İslam Birliği'nin kurulmasıyla Amerika, Avrupa, Çin, Rusya, İsrail ve tüm dünya rahatlayacaktır. Terör sorunu son bulacak, ekonomik ve sosyal düzen korunacak, kültürel çatışma tamamen ortadan kalkacaktır. Allah'ın izniyle Türk İslam Birliği muhakkak kurulacaktır.
Bak ben açıkça söylüyorum. on yıl içerisinde Türk İslam Birliği olacak. Ben buradayım. Mehdi'yi de görecekler. İsa Mesih'i de görecekler.
Türk İslam Birliği ırk üstünlüğüne dayalı bir birlik değildir. Türk İslam Birliği'nin doğal lideri Türkiye olacaktır. Ancak Türk milletinin lider olması isteği asla bir ırk üstünlüğü düşüncesine dayanmamaktadır. Söz konusu olan ahlaki bir üstünlüktür. Yapılacak olan liderlik, korumaya, kollamaya, hizmet etmek için çileye ve sorumluluğa talip olma işidir. Bir tür abilik vasfıdır.
Liderin adını söylemiş oluyoruz. Evet. Türkiye lideri olduğu için değil mi? Yani Türk deyince biz biz ırk olarak üstünüz, genetik üstünüz, bizden başka üstün yok. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur demiyoruz ki biz.
Evet hocam.
Değil mi? Türkler öncüdür. Türkler bütün dünyayı kucaklayacak. Onlara kardeşliği, sevgiyi öğretecek, değil mi?
Evet inşallah.
Şefkati, merhameti, adaleti, e, bilgiyi, aydınlığı, kültürü, sanatı öğretecek.
İnşallah.
Yepyeni bir medeniyet meydana getireceğiz diyoruz. Ve vazifeye talibiz diyoruz.
Türk milletine çok büyük görev düşmektedir. Türkiye'nin görevi tüm dünyaya huzur, refah ve bereket getirecek olan bu Türk İslam aleminin lideri olmasıdır. Türk milletinin bu tarihi sorumluluğu yerine getirecek olmasının en önemli delillerinden biri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ahir zamanda İstanbul'a ve Türkiye'ye özellikle dikkat çekiyor olmasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde haber verildiği üzere Hazreti Mehdi aleyhisselam İstanbul'da faaliyet gösterecek, dağınık olan Türk devletlerini birleştirecek, Türk İslam Birliği'ni tesis edecektir.
Mehdi Türklerden çıkıyor. Tabii ki Türk İslam Birliği diyeceğiz.
Türk İslam Birliği'nin oluşmasında boşa geçen her gün bir kayıptır, bir zarardır.
Türkiye'nin liderliği tüm Türk ve Müslüman ülkeleri tarafından da gönülden kabul edilmekte ve istenmektedir.
İttihat-ı İslam en büyük farz vazifedir. Bak namazdan, oruçtan, zekattan hepsinden daha üsttedir. İttihat-ı İslam çok hayati bir konudur. İttihat-ı İslam olmadığında bela, hastalık, sıkıntı, zorluklar meydana gelir.
Sayın Adnan Oktar'ın Türk İslam Birliği'ne Çağrı kitabına ve diğer tüm eserlerine Global Yayıncılık Sipariş Hattı'ndan ulaşabilirsiniz. Global Yayıncılık Sipariş Hattı dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. w w w nokta global kitap nokta com.